Selamünaleyküm arkadaşlar.
He, ne oldu? Güzel oldu mu?
10 numara oldu. İşte iskeleyi söktük, boyayı da yaptık. Şimdi size komple göstereyim şöyle genel. Bütün açılardan. Bu yan cephe gördüğünüz gibi üç katmanlı. Bir de şimdi önden çekeceğim. Bunlar bizim yavrular. Artık yavrular değiller, kocaman oldular. Küçücüktü bunlar. Bacağım kadar oldular. Bu da önden görünüm. Bir projenin daha sonuna geldik. Hayırlı uğurlu olsun.